Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Shadow Fight 2 hileli indirmeyi göstereceğim size arkadaşlar. Benim burada var arkadaşlar. Ama size göstermek için bir daha yapacağım. Silmeyeceğim. Size girdiğini girmediğini göstermek için kanıtlayacağım. Gösterdikten sonra Google Chrome'a giriyoruz. Yazıyoruz. Benim burada etiket kalmış. Çıktım. Yazıyoruz. Shadow Fight 2 hileli arkadaşlar. Buraya yazıyoruz. Bastık. Burada ilk çıkana basıyoruz. Üstteki reklam. Evet arkadaşlar, buraya basıyoruz. Buradan bunun altına basıyoruz. Bekleyin arkadaşlar. Tekrar böyle bir şey geliyor. Bu sefer buna basıyoruz. Yine aynı. Yine aynı. Evet. Olması lazım. Ben de olmadı. Bir daha basıyoruz. Hep birinci yeşile basıyoruz arkadaşlar. Bekleyin arkadaşlar. Ben bastım. Niye olmadı ya? Heh. Arkadaşlar. Bekliyoruz. 5 saniye bekleyin diyor. Benim internetim yavaş olduğu için biraz geç şey yapacaktır derken yaptı. Reklam geldi. Evet, geldik arkadaşlar buraya. Bir dakika, gelmedi ekran. Ve evet arkadaşlar, buradan bakın sol üst köşede beyaz ve mavi yer var. Bu mavi yere basıyoruz. Şimdi büyütüyorum. Kutucuğa basıyorum. Şuradaki bir dakika. Bakın tik işareti oldu. Oraya bastık. Bastık. Tik işareti oldu. Sonra da maviye basıyoruz. Buraya bir yazı gelecek altına arkadaşlar. Bir dakika, geldi. Arkadaşlar tekrar indirmek istiyor musunuz diyor bende. Siz de burada indir veya yine maviye basacaksınız işte. Mavi kutuya oraya basacaksınız, indireceksiniz. Ben de yüklü olduğu için <clears throat> yapmadım arkadaşlar. Arkadaşlar girip girmediğini size kanıtlayacağım. Oyuna devam arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, girsin.
Bir dakika arkadaşlar, giriyor. Giriyor arkadaşlar, burada bekliyoruz. Ve işte gördüğünüz gibi giriyor arkadaşlar. Girmiyor diyenlere bir çare bulabilirim aslında. Başka bir link de koyabilirim. İşte her şey oyunda 7 ve 1'den başka bir şey yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, hiç oynamadım. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim ve bay bay.